Melih Aşık, dün dündüyse de AKP'nin Türk kavramını tüzüğünden de çıkartacağı konuşulurken bir soru cevap. Soru: Kürtler etnik kimlikleriyle parlamentoda temsil istiyorlar. Yanıt: Ben şunu açıkça söylüyorum. Bu ülkede Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Gürcüsüyle, Abazasıyla hepsi benim canımdır, ciğerimdir, kardeşimdir. Anayasada buna bir şemsiye konmuştur. Nedir o? Vatandaşlık bağıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin her ferdi Türktür. Soru: Türkiye diye yeni bir açılım gerekmiyor diyorsunuz. Yanıt: Dışarıda Türkiye'liyi de kullanırsın ama Türkiye'nin içinde bunu söylemek yanlış. Şimdi dışarıda bir Amerikalı, Amerikalıyım diyor. Kızılderiliyim demiyor ki. Bakıyorsun daha farklı bir zenci Amerikalıyım diyor. Almanım diyor. Bizim üst kimliğimiz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı üst kimliğidir. Anayasada bu bağ Türk olarak tanımlanmıştır. Başbakan Tayyip Erdoğan yukarıdaki sözleri 7 Eylül 2006 günü CNN Türk'teki editör programında Gürkan Zengin'in sorularına yanıt verirken söylemişti. Biz de aynı görüşteyiz. Anayasa da bunu söylüyor. Ancak AKP'de rüzgarlar son birkaç yılda değişti. Fikir değiştirmeyen ve bugün hala Türk kavramı şemsiyemizdir diyenler ulusalcı, ırkçı vesaire oluverdi. Reva mıdır? Seçimde hile mi? AKP'nin seçimlerde aldığı oyların üzerinde zaten kuşku varken bir de bu tür olaylar patlak veriyor. Haberi gazetede okumuşsunuzdur. Tekirdağ'ın Şarköy ilçesinde belediye başkanı CHP'li Süleyman Altınok ve 36 parti üyesi aynı zamanda AKP üyesi çıktı. AKP üye olduklarını genel merkezden gelen telefonla öğrendiklerini söyleyen Şarköy Belediye Başkanı Altınok, hayretler içinde 2009 yerel seçimlerinden bu yana CHP üyesiyim. AKP'ye neden ve nasıl üye yapmışlar anlamış değilim. Ben üstelik belediye başkanıyım. AKP'ye üyeliğim mümkün değildir diyor. Altınok durumu CHP Genel Merkezi'nden gelen telefondan öğrenmiş. Genel merkez tam inanmamış olacak ki öyleyse bunu bize yazıyla bildirin işleme koyalım demiş. Altınok yazıyla bildirmiş. Zaman zaman başka bazı CHP üyelerinin de AKP üye gibi gösterildiği ortaya çıkıyor. Bu işte bir seçim hilesi var mı? CHP araştırıyor mu?